Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor.
Trafik kazalarından sonra açılan incinme davalarında önemli değişiklikler olacak. Mayıs sonunda yürürlüğe girecek olan bu yasa değişikliğinden sonra neler yaşanacak? Avukat Sefaret Yaman açıklıyor.
Avukat Sefaret Yaman'la birlikte Miya Avukatlık firmasının hemen önünde önemli bir konuyu konuşacağız efendim. Önümüzdeki günlerde yürürlüğe girecek olan yeni bir yasa, trafik kazalarında meydana gelen incinme davaları. Önemli bir değişiklik, birçok vatandaşımızı da etkileyecek değil mi Sefaret Hanım? Nasıl etkileyecek? Bunu konuşmadan önce dilerseniz nasıl bir değişiklik olacak bununla başlayalım.
Evet, bu uzun süredir üzerinde konuşulan bir yasa tasarısıydı. Birkaç ay önce yasalaştı ve 31 Mayıs 2021 tarihinden sonra yürürlüğe girecek olan bir değişiklik. Araba kazalarında incinmeye yönelik davalarda eğer tazminatın miktarı, incinme tazminatının miktarı 5000 pound'un altındaysa bu durumda eskiden olduğu gibi normal bir şekilde bu dosyalar mahkemeye götürülemeyecek. Bizim small claim dediğimiz küçük davalar kategorisine girilip bunların hem yasal vekalet ücretleri sınırlanacak, çok çok minimum bir düzeyde tutulacak, hem de normal öteki dosyalar gibi mahkemeye götürülemeyecek bunlar.
5000 pound'un altında değeri biçilen mahkemeler. Peki bundan önce nasıldı efendim?
Bugüne kadarki yasa bu miktar 1000 pound olarak belirliyordu. Bir trafik kazasında ya da herhangi bir iş kazasında ya da herhangi bir dışarıdaki bir kazada aldığınız incinmelerden dolayı eğer incinme tazminatının miktarı 1000 pound'un altındaysa bu davalar bu küçük davalar kategorisine giriyordu ve bunları biz normal öteki davalar gibi mahkemeye taşıyamıyorduk. Bu davaları avukatlık firmaları almıyordu. Çünkü hem yasal olarak ücretleri ödenmiyordu hem de normal davalar gibi mahkemeye götürülemiyorlardı. Şimdi bu miktar 5000 pound'a çıkarıldı. Bu da şu anlama geliyor. Önemli incinmelerle sonuçlanan kazalarda mağdur olan insanlar bu mağduriyetlerine rağmen bu davalarını eskiden olduğu gibi mahkemeye götüremeyecekler ve eskiden olduğu gibi birçok avukatlık firması bu dosyaları alamayacaklar.
Şimdi bu sadece trafik kazalarında oluşan incinme davaları için geçerli olacak bir değişiklik herhalde, değil mi?
Evet, bu gelen yasa değişikliği sadece trafik kazalarına ilişkin incinmeleri kapsıyor. Ancak trafik kazalarında incinen çocukları kapsamıyor. Sadece yetişkinleri kapsıyor. Ve UK dışında, Birleşik Krallık dışında olan kazaları kapsamıyor. Sadece bu ülkede olan kazaları kapsıyor. Avrupa'da ya da başka bir ülkede olan kazayı kapsamıyor.
Şimdi dilerseniz bizi izleyen izleyicilerimizi biraz daha aydınlatmak adına dediniz ki dava değeri 5000 pound'un altında olan Davalar. Peki bu neye göre hesaplanıyor? Mesela ben bir trafik kazası geçirdim, arkadan bir araba çarptı ve ben suçsuzum. Belimde bir incinme meydana geldi. Bugüne kadar direkt size başvurup tamamen davayı siz bakıyordunuz. Hatta karşı tarafın sigortasıyla da iletişime geçip arabanın, değil mi, yaptırma değerini de siz ilgileniyordunuz. Bu neye göre hesaplanıyor bu davanın değeri?
Trafik kazalarında ya da herhangi bir tazminat davasında dava değeri burada her yıl yayınlanan bir tabloya göre belirlenir. Buradaki hukukçuların beraber hazırladıkları ve yılda bir kez yayınlanan bir tabloya göre belirlenir. Bu tabloda incinmenin ne olduğuna göre, iyileşme süresine göre ve ileride yaratacağı ya da ortaya çıkaracağı komplikasyona göre her incinmeye mali olarak ayrı ayrı bir fiyat biçilir, bir değer biçilir. Biz de davalarımızı bu tabloya göre değerlendiririz ve bu tablo üzerinden değer biçeriz. Bu tablonun eksik kaldığı ya da kapsamadığı yerlerde de emsal olan davalara gideriz. Emsal olan mahkeme kararlarındaki dava değerlerine göre davamızı değerlendiririz.
Yani örnek davalara bakıp sonucunda ne kadar tazminat aldığına bakıp değerlendirme yapabiliyorsunuz. Evet. Şimdi 5000 pound'un altında dedik, mesela belimde bir incinme meydana geldi. Normal şartlarda 3 yıllık bir başvurma süreci oluyordu.
Evet.
Bu süreç aynen devam ediyor mu ve bu süreç zarfında bu iyileşmenin ya da tedavinin gitmesi de bu davanın miktarını yine değiştiriyor mu?
Tazminat davalarında zaman aşımı, normal zaman aşımı 3 yıldır. Buna ilişkin bir değişiklik yok. Bu hala aynı. Ancak bu getirilen 5000 poundluk bir sınırlama sadece incinme kısmı için geçerli. Bir trafik kazasında ya da bir tazminat davasında bizim talep ettiğimiz sadece incinme değil. İncinmeyle beraber örneğin incinmeye dayalı olarak herhangi bir gelir kaybı olduysa, bu kişi çalışamadıysa, işsiz kaldıysa, gelecekteki gelir kaybı ya da geçmişteki gelir kaybı, herhangi bir bakıma ihtiyaç duymuşsa, bakıma ilişkin bir masrafı olmuşsa ya da tedavisi için bir masrafı olmuşsa, bunların hepsi bir araya geldiğinde bu davanın değerini belirliyor. Ancak bu getirilen değişiklik sadece buradaki incinmeye ilişkin, incinme davasının değerine ilişkin olan değişiklik. Davanın öteki kısımları hala aynı ve dediğim gibi bu sadece trafik kazalarını kapsıyor. İş yerlerinde, dışarıda, alışverişler yerlerinde ya da süpermarketlerde ya da kaldırımlarda olan kazalara ilişkin olan tazminat davalarını kapsamıyor. Sadece trafik kazalarını kapsıyor şimdilik.
Harika. 31 Mayıs'tan itibaren sonra oluşan trafik kazalarındaki incinme davalarında önemli bir değişiklikti. Onun dışında efendim eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Evet, ben biraz da insanları nasıl etkileyeceğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bu birçok hukukçunun, birçok avukatın karşı olduğu bir düzenlemeydi aslında. Bir anlamda ben de bunu aslında haksız buluyorum. Çünkü bir kazanın mağdurusunuz siz. Orada Hiçbir suçunuz yokken bir incinmeniz oluyor. Sadece incinmenizin değeri parasal olarak bir miktarın altında olduğu için onu eskiden yaptığınız gibi mahkemeye taşıramıyorsunuz ya da hakkınızı arayamıyorsunuz. Mağdur olduğunuz halde, suçsuz olduğunuz halde. Burada birçok insanı bu noktada bu mağdur edecek bu yasa. Birçok insan artık işte bel ağrısıyla, işte omuz ağrısıyla bir şekilde ya idare edecekler ya da bir şekilde hak ettikleri tazminatı alamayacaklar. Ama eğer bir trafik kazasında sizin aldığınız incinme, bel ağrısı olsun ya da boyun ağrısı olsun ya da normalde bir yıl içerisinde iyileşebilecek gibi görünen incinmeler eğer bu tahmin ettiğiniz süre içerisinde iyileşmezse ve siz doktora gidip tedavi almaya devam ederseniz, düzenli aralıklarla tedavinize giderseniz ve bir ya da 1,5 yılın sonunda eğer bir iyileşme görmezseniz ya da artık iyileşmeyeceğinizi düşünürseniz, tedavinize devam ederseniz bu noktada da yine dava açma şansınız var. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi bir trafik kazasından dolayı 3 yıl içerisinde dava açma ve bu davayı mahkemeye götürme şansınız var. Eğer siz 1,5-2 yıl içerisinde iyileşmediyseniz her zaman için bir avukatlık şirketine başvurabilirsiniz. Geriye dönük olan kazanıza ilişkin dava açmak istediğinizi söyleyebilirsiniz, dava açabilirsiniz. Eğer sizin iyileşme süreniz 1,5-2 yılı aştıysa bu durumda davanızın incinme anlamında değeri de 5000 pound'u geçecek anlamına geliyor. Bu da yine sizin hakkınızı alabileceğiniz, davanızı açabileceğiniz anlamına geliyor. Eskiye oranla bu yeni değişiklik, eskiye oranla bu biraz daha komplike olacak, biraz daha uzun süre alacak ama en azından mümkün olabilecek bir noktaya kadar.